Bekleneni bir türlü veremeyen, Brezilya milli takımındaysa başarılı futbolu nedeniyle övgü alan Elano yönetimi harekete geçirdi. Başkan Adnan Polat'ın futbol şube sorumlularından bunun nedeninin araştırılmasını istediği belirtildi. Polat'ın, "Elano'nun kalitesi tartışılmaz. Brezilya milli takımında harikalar yaratıyor. Ama bizde henüz istenilen seviyede değil. Adaptasyon zorluğu mu yaşıyor yoksa başka bir nedeni mi var? Sorunu varsa çözmeliyiz" dediği öğrenildi. Sarı Kırmızılı takım 2 günlük iznin ardından Manisaspor maçının hazırlıklarına da başladı. Yaklaşık bir aydır sakatlığı nedeniyle antrenmanlara katılamayan Emre'nin iyileştiği ve oynayabilecek duruma geldiği belirtildi. Teknik direktör Frank Rijkaard'ın cezaları biten Keita ve Mustafa Sarp'ı Manisaspor maçında ilk 11'de görevlendireceği, Kewell'ı ise kulübeye çekeceği bildirildi.